Devam. Prag'dayız. Makarov'u avlayacağız.
Şu işi bitirelim.
Hadi şu işi bitirelim. Price, Soap, Yuri. Efsane üçlü oldu bu arada. Hmm, gene bir sızma operasyonu ha.
Bekleyin.
Hold on.
Halihazırda esir aldılar. Hızlı gitmeliyiz. Daha hızlı olmalıyız. Sıkı durun beyler. Siper olarak botları kullanın.
Botları siper yapacağız peki. Bakalım yakalanmadan nasıl?
Rıhtımların altına gidin. Fırtına sesimizi bastıracaktır.
Bunlar bizi görecek ya. Tabii paramiliter gruplarda direnmeye çalışır değil mi? Sivilleri bunlar almışlar ama.
Sakin. Bırakın geçsinler. Tamam. Gidelim. Bu taraftan.
Prag nehirlerinde. Kamarov.
Verdiğim bilgi hatalıydı Kamarov. Buranın temiz olacağını söylemiştin.
I'm sure it was.
Yeterince çene çaldık. Soap, Yuri yola çıksanız iyi olur. Sizinle harekat noktasında buluşacağız. Gidelim Yuri.
Gidelim. Makinelim yok. Tabancam var. Bir de bay... Aa, yakında böyle kullanıyorum. Peki. Şimdilik yakınmış gibi. Gerçi benim ihtiyacım yok.
Bekle, temas var. yirmi metre ileride. Bir şey yapma, dikkat çekmemeliyiz. Beş kişi aşağıda, çatıda keskin nişancılar var. Bir şey yapma, ne yaptıklarına bir bakalım. Ayrılıyorlar, şanslı günümüzdeyiz. Tamam, ilk önce keskin nişancıyı hallet. Eğer yapamazsan diğerlerine haber verecek. Güzel, şimdi diğerlerini hallet. Köpek ve arkadaşı benim.
Ben hepsini alırım, rahat ol.
Cesetleri saklayacak zaman yok, gidelim. Ateş etme. Şehri kilit altında tutuyorlar. Önce bunu geçmemiz gerek.
Evet.
Beni takip et.
Senleyim.
Devriye ileride. Birini sen, diğerini ben alacağım. Seninle.
İkisini de alırım, rahat ol.
Öldü. Başka bir keskin nişancı. Dikkat çekecek bir şey yapma. Helikopter, çabuk bu taraftan. Burada bekle.
Bekliyorum.
Price, duyuyor musun? Devam et. Sokakta çok fazla hareketlilik var. Çatılara dikkat et. Her yerde keskin nişancı dolu. Dikkat edeceğiz, tamam. Gidelim.
Kamarov'la beraber mi hareket ediyor peki?
Duydun mu? Düşman konvoyu. Yürü, çabuk.
Eyvah.
Hiçbir şey yapmayacağız. Çok fazlalar.
Ee, burada mı duracağız? Kapı, aynen.
Eğil.
Yürüyecek.
Binanın içindeler. Kımıldama.
Bekliyorum.
Ёбаная собака напугала меня до посрачки!
Ellerim havada.
Убери ее к чертовой матери!
Сам убирайся! Это хороший пес!
<laughs>
Двигайся, двигайся, сука! Ёб тебя в пот!
Geldim, gel diyorsun herhalde.
Так, ребят, будьте начеку. Они вроде бы мертвые, но не факт.
Bekledim mi? Bekliyorum.
Ты слышал это?
Стой, стой, выстрелю кому-то в башку.
Hareket edeni vuruyorlar.
Удовлетворен.
Да, ты просто псих.
Ну тихо, блин, а не то здесь одним трупом больше станет.
Sen devam ettiysen ben de ederim.
Да-да, ты не расстраивайся. Просто тебе нравится стрелять.
Tamam, bu işi tereyağından kıl çeker gibi halledeceğiz.
Если ты не закроешь свой рот, поганый, мне понравится стрелять в тебя, понятно?
Belli. Şansa bırakıyoruz her şeyi yani. Özetle.
Hazır ol.
Hazırım.
Şimdi.
Ne yapıyoruz?
Yakında kal. İyi geceler.
Знаешь, там вроде свет.
Dur.
Yerde yirmiden fazla adam var. Ayrıca zırhlı da getiriyorlar. Soap, durumunuz nedir? Yerimizdeyiz ama önümüzde kocaman bir ordu var. Batı yönünden yaklaşıyoruz. Ateş ettiğiniz yere dikkat edin. Anlaşıldı.
Ben A K'ye geçeyim. Burada bir fight dönecek çünkü.
Çatıya bak. Bitir işini. Bekle. <laughs> İyi zamanlama ihtiyar. Birkaçını indirdik diyelim dostum ama biz dört kişiyiz. Onlardan bir sürü var. Merak etme. Birkaç arkadaşımı daha çağırdım.
Ee,
İsyancılarla beraber gidin ve kiliseyi alın. Sizi elimizden geldiği kadar koruyacağız. Anlaşıldı. Yuri, gidelim. Helikopter geliyor. Devam et.
nereye devam edeyim? Senleyim. Evet babacığım.
Devam et. Kamyon geliyor. Korunacak bir yer bul. Zırhlıları getiriyorlar. Yuri, ben dikkatleri üzerime çekeceğim. Sen onları öldür.
Abi koş koş koş. Vuracak bir adam yok burada. dört x mi?
Roket atarı al çabuk.
O nereye gitti? Abicim üste gidiyor. Ah.
Pekala, tamamdır. İyi iş. Lanet olsun Yuri, buraya gel. Bu taraftan.
Geldim geldim peşindeyim geldim. Hadi hadi hadi. Hızlı ol. Hadi. Yürü.
Soap, sizi göremiyorum. Soap, cevap ver. Şimdi sohbet edemem Price, meşgulüz. Tamam, binaların kesim noktalarından devam edip kiliseye girmenin bir yolunu bulacağız. Ateş etme.
Buradan çıkamıyoruz.
Anlaşıldı.
Buradan.
Otele doğru ilerliyoruz. İyi şanslar. Al şu noktayı Yuri.
Ablacığım kapat kapıyı.
Bu taraftan hadi.
Radim mi?
Tamam, gidelim.
İki tane makineli yolun karşısında ikinci kat.
Ben de ben de ben de.
İndi.
İsyancıları koruyacağım. Nereye? Oraya. Hadi isyancılar. Bekliyorum. Avucum kaşınıyor ya. Aa! Bana dönüktü. Koşun. Hücum. Hücum. Yan yana koşun aynen.
Tank! Siper al!
Tank tank tank.
Bu avludan çıkmamız gerek.
Nereden?
Bu taraftan.
Buradan. Geldim.
Hadi! Bekle, yolun orada daha fazla zırhlı var. Benimle. Hadi.
Devam et. Aç kapıyı da. Gizlilik kasıyor burada ya.
Daha fazla hedef. Sessiz ol. Burada olduğumuzu biliyorlar. Destek, bizi gördüler. Ateş açın. Pislikleri temizlemeye zaman yok. Eğil hemen. Gidelim. Gerekirse doğaçlama yaparız. Eğil hemen.
Siviller bunlara karşı ne yapsın ya?
Gidelim.
Bu araba patlar. Koştum, kilisedeyim.
Gidelim. Price, yerimizdeyiz. Anlaşıldı. Rahatlayın. Buluşmaya daha birkaç saat var. Tamamdır dostum. Gel Yuri. Hadi hazırlanalım.
Hadi bakalım. Evet. Burada bir suikast var ha. Makarov'a. Var mı? Oluyor mu?
Saatler.
Hangi araçta olacağız?
Güvenlik için sürekli devriyedeler. Dışarı çıkmadan bilemeyiz.
Hmm.
Makarov'la ilgili çok şey biliyor gibisin.
Evet.
Alfa bir. Telsiz kontrolü. Tamam. Bravo bir, anlaşıldı. Görüş hattında mevzi aldık. Tamam. Kamarov'un şu an gözü kulağı otelin içinde. İşaretini verdiğinde başlıyoruz. Ne görüyorsunuz? Tanrı'nın cezalarını dostum. Görünüşe göre Makarov kendi cenazesine geç kalacak. Temiz bir atış yapana kadar yerinizden kalkmayın. Sonra istediğiniz kadar mermi sıkabilirsiniz. Tek bir atış yetecek.
Tek bir atış. Kan kardeşler. Task Force. Yuri.
Zamanı geldi Yuri. Toplantı ikinci katta olacak.
Evet.
Dikkat edin. Makarov'un konvoyu şimdi geliyor. Gördüm. Dört zırhlı araç. Makarov şimdilik görünürde değil.
Kapıda duran araç onundur mantıken.
Otelin önünde durdular. Onu görüyor musun?
Evet gördüm bu. İşte.
İşte peşimiz. Üçüncü araç. Siktir. Sanırım bize bakıyor.
İnmedi.
Sakin ol. Sadece dikkatlice bekle. Şimdi garaja geçiyorlar. Pekala Kamarov. Senin sıran.
İçeriden yapacak o işi.
Kamarov, beni duyuyor musun?
Kamarov yok piyasada.
Muhtemelen açmayı unutmuştur. Önemi yok. Makarov burada. Planı devreye sokuyoruz. Yerimdeyim. Hazır mısın? Yuri, dürbünle Price'ı bul.
Nerede? Burada.
Yakaladık seni.
Daha erken değil mi ya?
Balkonda bazı hareketlenmeler var.
Aynen öyle. Burada var.
Bunları beraber hallederiz Yuri, seninle.
Peki.
Giriyorum. Hedef öldü.
Temiz. Kamarov.
Kamarov.
Yakalamışlar. I'm sorry Price.
Yüzbaşı Price, cehennem sizi bekliyor.
Patlayıcı.
Yuri dostum, buraya asla
Yuri, my friend.
Bu herif ne sikimden bahsediyor?
gelmemeliydin.
Yuri dostum, buraya asla gelmemeliydin. Ava giderken avlanmak. Bölümün adı herhalde bu olacak. Ya oğlum bu adamın çektiği nedir ya? Yaralanıp duruyor bu adam.
Bana bak, iyisin, bir şeyin yok.
Nasıl iyi oğlum?
Yuri! Kaldır onu, acilen gitmemiz gerek.
E, alayım hadi. Oo.
Yuri, Makarov dedi ki...
Yuri Makarov dedi ki. Dostum dedi, evet. Yürü babacım, yürü yürü. Seni bir kurtaralım, sonrasına bakarız.
Sakın durma, ilerlemeye devam et.
Ediyorum zaten de. Her yerde adamlar var.
Kaldır onu ayağa. Burada kalamayız. Hadi bu taraftan. Ah siktir. Bu sokaktan çıkmalıyız. Düşman helikopteri, yoldan çekilin. Bu taraftan.
Gir. Ben buradan niye giremiyorum? Heh. Masum niye dönmüyor?
Onu yere indir.
Sadece iyileşmem lazım.
Burası güvenli değil.
Devam edebilirim.
Gitmeliyiz.
Sen al, ben vururum.
Bizi çıkarması için Nikolay gerekli.
Aynen öyle.
Helikopter arka tarafta dönerek geliyor. Gitmemiz gerek. Hadi evlat, bunu başarabilirsin.
Zor durum. Ben de burası.
Yuri, mağazayı temizle. Bu lanet yerden çıkmamız gerek.
Ben de. Ben halledeceğim, ben halledeceğim, ben halledeceğim.
Heykele doğru gidiyoruz. Onları bizden uzak tut. Çatıda, sağda.
Gördüm.
Burada kalamayız. Hadi bu taraftan.
Devam edin siz. Gir içeri. Önünüzü açıyorum.
Buradan geçelim hadi.
Yürümeye devam.
Daha fazlası. Caddede.
Ben de ben de ben de.
Yuri, şunların icabına bak.
Ah.
Sola git. Binada atlat onları.
Gelip duruyorlar.
Tamam ben hallediyorum ya. Tamam.
Sakın durma. İlerlemeye devam et.
Az geliyorlar gel.
Bırak beni Price.
Ben gidiyorum.
Hayır. Seni buradan çıkaracağım. Nereye gidiyorsun? Binanın başına. Kuzeybatıya. Arkamızdalar. Arkamızı koru.
Price! U A Z!
Gelsinler gelsinler gelsinler. Sorun yok.
Geldik Soap. Biraz daha dayan. Bu direniş.
Aha. Direniştekiler geldi.
Onları geride tutun. Yuri, Soap'u götürmeliyiz.
Taşı taşı.
Buraya gel ve bizi koru. Yaralımız var.
Devam edin.
Onu içeri sokun. Gidelim, gidelim.
Helikopter vuruyor abicim hadi.
Bunu getireceğiz. Geride kalın şimdilik.
Masayı boşalt.
Masayı temizleyin.
Yuri.
Şimdi olmaz Soap. Sadece dinlen. Doktoru getirin. Hadi yanımda kal evlat.
Price! Bunu bilmen gerek. Makarov biliyor. Yuri.
Hayır, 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 hayır. Soap! Hayır, hayır, hayır.
İlk bölümden beri oynadığımız ana karakter.
Soap!
Gitmelisiniz şimdi.
Bırak beni.
Ah.
Üzgünüm evlat.
Of.
Çok üzgünüm.
Kaç kaç.
Yuri aç şunu.
Açtım baba. Yani. Ben de olsam ben de çakardım bu arada. Ben de olsam ben de çakardım.
Soap sana güvenmişti. Ben de öyle sanmıştım.
Evet ama.
Peki nasıl oluyor da Makarov seni tanıyor?
Vladimir Makarov'la ilk tanıştığımda gençtim ve vatanseverdim.
Tanıştığımda gençtim. Ve vatanseverdim.
Yuri, uyan. Zakhaev bunu kaçırmanı istemezdi. Bu anlaşma milyonların bize katılmasını sağlayacak. Para birçok şeyi satın alabilir, gücü bile. Geleceğe giden yol burada başlıyor dostum.
Aa. Pripyat'taymış. Aynı yerdelermiş.
Sakın o gün yaptıklarınızı asla unutmayın. Bizim ödülümüzde güç olmuştu. Ama güç yozlaştırır.
Güç yozlaştırır. iki bin on bir.
Bugün dünyaya gerçek gücümüzü göstereceğiz.
El Esad'ın evi Orta Doğu. Dünyaya gerçek gücümüzü göstereceğiz.
Her şey hazır mı? Yap şunu.
Binlerce ruh tek bir tuşa basarak
Aa. İlk oyundaki patlama nükleer.
Anla Yuri. Bu sadece bir başlangıç.
Bu savaş değildi.
Only this beginning.
Bu çılgınlıktı.
Yani. Sonra
Ne yaptığını biliyorum Yuri. Onlara söylediklerini biliyorum. Dostum, müttefiğim, düşmanım. Bugün ne olursa olsun dünya sonsuza kadar değişecek. Hiçbir şey bunu durduramaz. Sen bile.
havalimanı öncesinde. Hmm.
Unutma, Rusça yok.
Ha, Remember no Russian. Aynen.
Aa, arkadan düzeltmeye çalışmış. Ama öyle bir şey yaşanmayacak tabii ki. Çeviremiyorum ki mouse'u. Bak bak çevirttirmiyor. Lan. Olmuyor. Dön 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 dön. Yukarı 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 yukarı. Hop. Aslında gelmesi lazımdı. Hmm.
Rusların bir askeriydim. Masum canları alan biri değildim. Ama onun gözünde bu durum beni düşmanı yaptı.
Tamam Yuri. Kendine biraz zaman kazandırdın. Ama şimdilik.
Sabovitz. John McTavish.
Herefort'ta ölülerin isimlerinin kazındığı bir saat kulesi var. Yüzlerini unutmaya başlasak bile kahramanlıklarını onurlandırmaya çalışırız.
İskoç.
Şerefsizler geriye kalan her şeyi alırken onlardan bize kalan tek şey anılarıdır.
Ne oldu?
Soap'u öldürdü. Dostum gitti.
Benden ne yapmamı istiyorsun evlat?
Bir yer. Bizim Rus Makarov'un silahları Prag yakınlarındaki eski bir şatoda sakladığını söylüyor. Başka bir bilgi yok.
Ona güvenebilir misin?
Başka ne şansım var ki? Makarov'un ölmesi için kendince sebepleri var. Bu yer sana bir şey ifade ediyor mu?
Evet. Zakayev'in zamanından kalma şüpheli bir kaleye dronları gönderdik. Fakat bölgeyi ziyaret eden herhangi bir hedef göremedik.
Neyle karşı karşıyayım?
Bu yer bir kale. Giriş ve çıkış tek bir yerden. Tabii uçmayı biliyorsan başka. Tesisin uzak tarafında güvenlik ofisi, kuzeyinde de bir komuta merkezi var. İki yerde sıkı korunuyor. Eğer Makarov oradaysa bu kontrol odasının içinde olacaktır. Bana gönderdiğin bu şey nedir?
Teçhizat listesi.
Behzat.
Burada da çok tesisat var Can. Ne yapmayı planlıyorsun böyle?
Bana ne yapmayı öğrettiysen hepsini öldürmeyi.
Öğrencisi, evladı öldü. Hocasından yardım istiyor. Yani tam burada saldım. Bir sonraki bölümde görüşelim. Ee, üstüne çıkamayız zaten. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.